Her şey bir hayalle başlar. Ve biz hayallerimizden hiç vazgeçmedik. Güçlü ve bağımsız Türkiye hayali. TÜBİTAK, güçlü ve bağımsız Türkiye için milli teknoloji hamlesiyle kadim geçmişimizden aldığımız güçle daha güçlü, daha müreffeh, daha özgür bir Türkiye için bilgiye, bilime ve insanımıza inanıyor. Milli yazılım ve teknolojilerle hedeflerine koşarken, bilim ve teknolojiyi benzersiz tasarım, hünerli ellerle ülkemizin hizmetine sunuyor. TÜBİTAK Bilgem'le Türkiye'nin teknolojideki geleceğini çiziyor, teknoloji ihtiyacımıza milli çözümler üretiyor, teknolojik bağımsızlığımıza katkıda bulunuyor. TÜBİTAK SAGE ile kendi yerli kaynaklarımızı üretip, yerli ve milli özgün tasarım ve yazılımlarla savunma sanayimizin gücüne katkıda bulunuyoruz.
Savaş uçaklarımıza entegre edilecek havadan havaya füzemiz Bozdoğan fırlatma rampasından yapılan güdümlü atışlarda tam isabet sağladı.
Geleceğe yön vermek için ulusal gözlemeviyle gökyüzündeki gelişmeleri izliyor, milli uydularımızla artık yeryüzünü kendi gözlerimizle görüyor, ülkemizi koruyoruz. TÜBİTAK Uzay'la uzay teknolojileri alanında öncü olmak ve ülkemizin teknolojik bağımsızlığını sağlamak amacını göz önünde tutarak uzay teknolojileri ve yazılım alanlarında araştırma, geliştirme ve uygulama projeleri yürütüyoruz. Değişimleri yakalayan ve değişimin başlangıcı Türkiye olma hedefiyle sınıfında dünyanın en iyi sistemlerini geliştirmeye var gücümüzle devam edip teknolojiye öncülük ediyoruz. TÜBİTAK MAM'la kamu, savunma ve özel sektör kurum ve kuruluşlarıyla akademik kurumlara özgün çözümler sunuyoruz. TÜBİTAK, milli teknoloji hedefiyle yepyeni projeleri hayata geçirirken kendi kendine yeten Türkiye için yenilikleri ülkemizin hizmetine sunuyor.
Türkiye bilhassa son 16 yıldaki hamleleriyle asırlardır kendisine ve medeniyetine giydirilmeye çalışılan bağımlılık gömleğini parçalamıştır.
Bilgi üretecek nitelikli insan kaynağımıza yatırım yapıyor, Lider Araştırmacılar Programı'yla dünyanın dört bir yanındaki nitelikli beyinleri ülkemize çağırıp güçlü Türkiye hayalimize birlikte yürüyoruz. Projeler üreten gençlerimizi ve girişimcilerimizi destekleyen TÜBİTAK, yayınları, bursları, bilim merkezleriyle de yeni neslimizi geleceğe hazırlıyor.
Türkiye Sanayi Sevk ve İdare Enstitüsü'nde kurumların ve sektörlerin daha etkin çalışmalarına yönelik projeler, danışmanlık ve eğitim projeleri yürütüyor, bölgesel ve ulusal kalkınmaya katkı sağlıyoruz. TÜBİTAK UME ile ölçüm bilimi alanında dünya çapında bir çözüm merkezi sunuyoruz. Dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olma ve 2023 hedeflerimiz doğrultusunda bilimsel araştırmalar, benzersiz eserler ve projelerle destek oluyoruz. Ar-Ge merkezleri kuruyor, projelerimizi hayata geçiriyoruz. Geleceğin Türkiye'sinin arkasındaki güç olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bugün yarın için çalışıyor, üretiyor, Türkiye'yi yarına hazırlıyoruz.